Sana verecek bir cevabım var.
Küsüm aslında sana.
Ama vermem.
Küsüm aslında sana.
Niye küssün?
Vallahi chat bana çok şeyler söyledi. Öncelikle iyi bayramlar.
Teşekkürler. Senin de bayramın kutlu olsun.
Naif, naif, naif ellerinden öperim.
Teşekkürler. Ailenin de. Herkesin kutlu olsun.
Çok sağ ol. Niye öyle bir şey yapmışsın dün?
<laughs> Ne yapmışım?
Vallahi bilem bakamıyorum bile, farkında mısın ekrana?
Evet.
Neden peki? Niye güldüğüne oynandın? Yok, bana böyle bir avutacak bir şey söylesen bile ben inanırım ya.
Teşekkürler Murat Boz.
Teşekkürler kim ya? Ha?
Ne olmuş? Ben baktım kesitlere, hiçbir şey yok.
Nasıl? Eğleniyorsun, gülüyorsun. Bu mu yani?
Evet.
Bu muydu?
Hoş geldin Hayalet. Evet. Ne oldu ki?
Hoş geldin hayalet ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Mustafa abi beni nasıl buldun abi? Canını yerim seni.
Seni iki bin kişi izliyor şu an.
Ha?
Seni iki bin kişi izliyor. iki bin belki daha fazla.
İki, iki bin beş ya babaannem ünlü oldu ya.
Evet.
Vallahi babaannem ünlü oldu ya.
Sonra hesabı ona verme bak. İş alırsın başına.
Yok yok, vereceğim ona vereceğim. Tamam, onun hesabı. Gökçe merhabalar.
Merhaba merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Ben de bir değişiklik fark ediyor musun?
Arkadaşlar saplama versiyonu.
Bir değişiklik.
Ee, sende mi?
Evet. Providence teşekkürler.
Alim teşvik arkadaşlar saplayın. Sendeki değişiklik, saçına mı bir şey yaptın?
Bilemem. Diyeceğim ki hakikaten dikkatli, değer veriyormuş diyeceğim. Bulursa.
Saçını kestirmişsin.
Neresini kestirmişim?
Ee, şurayı biraz aldırmışsın önü, arkaya bırakmışsın.
Doğru.
Sonsuzluğa söz verdim.
iki x! iki x!
Ulan bu şarkı ne alaka? <laughs> Arkadaşlar ne var ne yok.
Teşekkürler.
Babaannemin hesabıyla basalım. Hadi bakayım ne var ne yok.
Marul'u özledik ya.
Tolga teşekkürler. Of, son dakika çok iyi oldu.
Ağzımın tadıyla yayın yaparım inşallah bugün. İnşallah bakalım. Chat ne var ne yok hadi bakayım Zeynep. Sakinim arkadaşlar, çok sakinim. Merak et.
Yani millet yazıyor da ben şimdi kayıtsız kalamadım. Marul, marul, marul gelmeyecek mi?
Ben kaydına bak. Sakinim arkadaşlar, yenelim. İlk P K nasıl gider söyle başta. Yanlış söyledim. Sinirliyim, sinirliyim ya. Sakinim abi, sakinim. Sakinim.
Ses sistemi almışsın. Hı?
Hayatıma çok farklı şeyler yaptım. <laughs>
Bayağı harcamışsın. Harçlık verdiler mi bayramda sana?
Tabii tabii. Ya babam iki yüz lira verdi, tamam mı?
Oo.
He, iki yüz T L para verdi. Sonra ablam geldi bir an elimi öptü. A- Boş anıma denk geldi, yoksa ben el öptürmeye nefret ederim. Ben de havaya girdim.
Aa,
Ortamda kalabalık çıkardım, iki yüz lirayı ablama verdim.
iyi yapmışsın be. İyi yere gitmiş.
Ya, sap kaldık yine yani.
Olsun. İki tane çocuğu var yani.
Ha, gördün değil mi nasıl lan?
<laughs> Gördüm, çok tatlılar.
Zerra!
Zeynep mi geldi?
Arkadaşlar babaannemin hesabında basalım.
Ha,
Arkadaşlar böyle kıskanç falan. Oğlum ben her şeyin farkındayım. O yüzden yenelim.
Dark, hoş geldin.
Ya bugün babana çok güldüm ya.
Niye? Daha ne gördün ki, babam çok komik adamdır.
Ben hissettim onu, çok güldüm. Durduk yere bile bir. Ya nasıl güldüm? <laughs> Ee, Bayram açtı yarın yarın. Yarın chat.